Herkese merhaba arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum yanımda bugün. Burak oyunda var. Hoş bulduk aga.
Hoş bulduk. Aga. Aga.
Arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lan Ahmet, ah, Ahmet aga, Ahmet aga. Dur lan arkadaşlar. Lan ne oldu? Dur, tamam yapayım. Efendim yazayım. Efendim. Efendim aga dedim.
Ne yazdım ben aga? Agalardan mısın yazdım.
Yazmış lan. Sa. Oha.
Aga ne yapıyorsun, bana bak.
Oha yazdı lan adam.
Aga bak ben ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun aga? Ha, hiçbir şey yapmıyorsun aga sen.
Aga dişlerimi bak nasıl yapıyorum.
Zümrüt çıktı lan.
Kanka hani benimkisine bakayım. Ana
Lan kaç saniye kaç. Ahmet aga di al on do obun teki guste. Dur. Guste. Bir. Nobun yazmış aga.
Aga bak ben ne yazdım.
Dur abi, ben okuyamam şu. La vala de lan videgayım ben.
Aga bak ben sana ne yazdım.
Ben de.
Aga sana Ahmet aga ne haber kanka yazdım.
Ben de bir yerde yazamadım.
Kanka şey girdi bak iyice. Kanka şey göremiyorum şu an. İyiliyor kanka. Birisinin neti mi oluyor? Sayıyor aga.
Ret ret.
Go go go. Ay, ortada.
Şöyle abi. Lagdan açamıyorum. Ananı sikeyim. Gel Burak aga. Gel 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 gidelim, boş ver gel.
Aga bak şimdi setimi.
Gel gidelim.
Ay.
Gel. Gel aga gel gidelim, oyun başladığında öldürüyorlar aga, gel gidelim. Boş ver. Gel.
Setimi giyeyim.
Arkadaşlar çok ses gelirse kusura bakmayın.
Şey babaannemiz
yemek yapıyor. Gel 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 bizim odamızda.
Aga Neredesin?
Gel. Aga düz ilerle bildiğin. Bildiğin aga, oyun başladı hadi.
Aga görüyorum seni. Aga chest bulmamız lazım bir de. Bir de kılıç tahta falan bulursa.
Burada adam var. Kaç aga, bunu boş ver, gel gel. Belki kılıcı bular chest aga. Kaç kaç kaç, boş ver gel.
Kanka tut buraya gel. Evde bek. Kanka Orada bir tane chest var.
Kaç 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 kaç. Gel aga, ben de gördüm.
Taş kılıç çıktı aga. Bir diamond çıktı.
Kanka, diğerlerini bana bak.
Aga, ayakkabı bırakıyorum sana da.
<laughs> Aga, sağ olasın.
Sen de güzel fet. Şey, senin bana da şu ayakkabıyı bana koy aga.
Ne Selim oğlum?
Şey, Selim dedim lan, Burak. Koy.
Bende Ayakkabı yok ki.
Selim demedim ki. Tahta ayakkabı. Tahta ayakkabı. Tahta değil mi? Deri ayakkabı.
Yok.
Gel gel gel, şurada chest var.
Yok aga.
Aga, gel gel.
Ne?
Burası bak ne dolu chest.
Ne?
Chest dolu aga.
Aa, taş balta. Aga.
Chest dolu. <laughs> Hadi. Ay, güleceğim gel.
Oo. Mis mis. Mis aga.
Mis mis mis. Dur lan, blaze bakıyorum. Blaze diyeyim.
Aga. Bu sentime bak.
Şarj de şarj.
Şarj şarj.
Şarjı bir çıkıyorum, çıkıyorum, giriyorum.
Şarj.
Dur. Aga, ben bug'a giriyorum. Yok, girme, gitme. Düz gitme aga. Bug'a giriyorum. Bug'a giriyorum bug'a. Al al sen.
Aga, birazcık bug'a girdim şimdi.
Gel gel gel, şurada adam var. Dalak mı?
Dalak aga.
Dalak aga. Dalak dalak. Dalak aga. Dalmayak. Dalak aga. Dalmayak.
Aa, burada bir chest var. Boş ver onu.
Aga, bu tamam, bu agalardan dalıyorum aga ben.
Aga da.
Sokayım lan, adam pusuyor vallahi. Uf, hack bu galiba aga. Neyse. Tank aga bu. Tank açmış neyse. Tank diyorum. Cici cici. Ha, hack misin sen? Chest açtırıyor bana adam.
Ne bileyim aga.
Vuruyorum aga, öldürdüm. Lag var.
Şey. Helal.
Diamond balta. Diamond balta oturuyor. Bu 5 vuruyor aga.
Ben de demir. Aga, ben altın set oldum.
Vallahi.
Vallahi aga gel.
Şuna sokayım senin ben.
Aga, neredesin?
Evet, sen beni görmüyor musun?
Görmüyorum aga. Ah,
Dur dur, ben gördüm senin ismini aga.
Evet aga, ben de seni gördüm. Bak altın.
Aga, alsana şey.
Ne?
Taş kılıç. Al demir pantolon aga.
Aga, bende var zaten. Görmüyor musun?
Ben attım lan onu. Baltalı çekişmek.
Aga, neredesin? Ah. Aga, niye oraya atladın? Ay, pardon.
Lan ne yapayım?
Zannettim adam.
Arkadaşlar, hemen geliyor.
Sonra-
Evet arkadaşlar, geri döndük. Değil mi aga?
Şu an gitmiştik. Kanka, sen full demir set olacaktın. Şey bende.
Dur aga. Evet, bir ayakkabı lazım.
Aga vardı o da tepede görmüştük.
Lan ne oluyor?
Aga, şarjım öyle ya.
Şarjına sokayım.
Oh, aga orada bir chest var. Bana bırak lütfen.
Ben dur ayakkabı çıkar. Ya da
Aga.
Bak ortaya gidelim, çubukum yok.
Aga.
Çubukum var mı aga senin?
Yok aga. Var.
Var mı?
Yok. Yok işte.
Var yok diyor lan.
Var yok.
Aga karşıda Şey var, gel.
Varmış. Var mı? Aga dur Puslayayım.
Gel şöyle karşı. Pusla aga.
Dur geliyorum. Aga dursana Yerinde.
Gelemiyorum.
Dur da puslayayım.
Aga pek güzel bir şey çıkmadı. Ne pusluyorsun ne lan? Ulan göt.
Oo, bu ben
İsteyen oğlu değilsin lan.
Aga bak şimdi senin amına koyayım mı?
Şöyle yemek aga vurma. Aga vurma.
Vurayım.
Dakika durma aga.
Vurma. Aga son yarım kalp.
Adam ne yazdı? 1000 kron, 1000 kron yazdı aga.
Aga ortaya gelmek demek. Hemen gidelim.
Yok aga biz böyle bir şey ortaya gelmek pink lan şey. Mor diyor ki.
Git. Git.
Mor diyor mor.
Git.
Bir diamond'un var mı aga?
Ha?
Senin.
Ana ayakkabı var orada.
Aga Sana bir diamond koyuyorum bak oraya.
Koy aga. Koy. Koy. Aga, aga orada bir tane demir ayakkabı var.
Al aga koydum.
Onu al. Demir ayakkabı.
Demir ayakkabı aldım.
Demir set aldım.
Evet. Aga ortaya gidelim.
Nerede aga orta?
İkimize diamond kılıç yapalım. Bende iki, üç tane var aga.
Aga çubuk lazım. Aga çubuk lazım.
Al aga şey çubukun yok mu?
Yok.
Dur bakalım şu chest'te var.
Aga ben bununla
Üç tane mi var? Aga bende bir tane var. At bir tane al. Bir tane yokmuş lan.
Kaç?
İki tane varmış. Dur bakayım iki tane mi var? Yok bir tane var aga. Birisini at.
Aga ben bölemiyorum.
Bölemiyor mu aga?
Ay.
Neden? Bilgisayarı bağlamadın mı?
Bağlamadım aga ya.
Neyse boş ver aga.
Aga üç tane sen.
Ben bölerim aga. Bir tane sana tamam aga. Bir tane mi? Ay iki tane attım sana böyle. Zaten bütün hepsi.
Aga.
Aga biz ortaya varamayız.
Aga bende var. Dur. Aga bende lapis var.
Lagına sokayım dur. Lag değilmiş lan.
Aga bende lapis var.
Gel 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 gel.
Aga bende lapis var. Ben direkt lapisle.
Gel ortaya ortaya aga dur. Orta.
Aga ben büyüleyeceğim şeylerimi. O aga orada bir adam var.
Ben de bileceğim aga. O benim.
Sen
Evet. Aga çabuk. Aga Ortada adam var ortada.
Aa, chest. Chest.
Dalalım neyse boş ver chestler. Chestler yenilenmiş.
Yemek alayım ya.
Bakayım.
Ne olur ne olmaz aga.
Aga adam bana geliyor. Aga güzel ki şey yok ama. Diamond mı kılıç bu? Hack misin sen kardeşim?
Senin amına. Aga bir Tane daha geliyor.
Aga hack bu. Aga hack.
Senin
Ölüyorum aga. Ölmek istemiyorum.
Siktim amına. Aga
Canım dolu hadi. Hadi. Aga. Canım değil aga kurtar beni.
Senin kız gibi amına. Ver. Ay.
Abi ölüyorum.
Öl kız. Aga.
Kızı öldürdüm vallahi. Bu domuz bana da alıyor.
Aga sikerim lagını.
Bu hack aga.
Açtı sen kardeşim, aga öldürdü ya. Oyunu kazanamıyorum.
Ben de kazanamıyorum aga ya. Çok
Aga o hack de biraz laglı oyun.
Bire bastım.
Bas zaten.
Aa, aga bire değil.
Kaça?
İkiye.
Lan nasıl lan iki? Hack girdi lan hack.
Ha, evet aga.
Aa, tavuk var.
Tavuk.
Ana, iki hack girdi aga. Ana, üç hack.
Ne üç hack oğlum?
Üç lan. Bir, iki, üç.
What? Aga bunları öldüremeyiz.
John tamam. John tamam. Ok Yazdı.
Aga.
Lagına sokayım bak. Altımı neden kırdım? Aa! Aga. Flash up yaz.
10 dakika olmuş arkadaşlar bak. Aga 5% var ya.
5% de. Aga şey. Bu arada flash up yaz.
Yazamam. Neden? Niye aga? Aga çünkü ben laga girdim orada. Lag girdi, ne olmuyor. Aga beni laga sokacak.
Tim. Hı?
Aga dur, basma.
8'e gir aga. Hı? 8'e 8'e.
Tamam. Tamam.
Of, benim yerim çıktı abi. Trollüyorum burada. Adamları trollüyorum bunu.
Tamam.
Trollüyor oluyor mu ismi? Trollüyor. Nasıl yazıyordu orada? Gımı yazıyor, bir yazıyor. Flash gımı. Bir.
Aa, Allah kahretsin, yanlışlıkla şeye bas.
Aga burada sayıyor lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Neden geldin? Lan şurada şeyler olsa parkur yapacaktım lan. Taş kılıç oldu. Taş kılıçla adamın ağzına sıçarım ben.
Ben de şarjım lazım.
Dur abi.
Oha, hack çıktı resmen.
Oyun başlasın. Şu Steve'e de alacağım bak. Abi şu Steve'e de alacağım bak. Vallahi billahi.
Burada saymıyor.
Şöyle yapayım da bir.
Oo, aga burada dört tane oldu.
Ve Çat. Sokacağım lan Steve. Dal abi, dal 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 dal.
Alex. Alex Aga Hacklerin domuzları, tavukları falan var.
Öldürdüm aga. Biliyorum aga ben onu. Adam biliyor. Alayım aga, öldürdüm. Kaçıyor gençlik yapalım mı çıktı aga?
Helal.
Aha evet. Lan yürü git. Kimsin sen? Yürü git lan.
Aga Burada sayıyor.
Ama adam vuruyor lan. Ya! Yürü git. Ben kaçıyorum.
Oha, hack'e bak.
Ben kaçıyorum. Onlar kendi halinde çekilsinler aga. Onlar kendi halinde çekilsinler.
Oo, kaptı.
Şuna da aga. Ayakkabım var mı?
Hadi hadi abi abi. Yakala şu şerefi, yakalayın. Yakalayın.
Aga, ben kaçıyorum.
Kaçıyorum, dur.
Aa, ben parkur yapıyorum şu anda. Burada parkur.
Ana nasıl kim?
Ne oldu?
Hatta am bu aga.
Te am mı?
Amına sikerim.
Kızı siktim aga.
Aga, ben de ölüyorum. Öldüm.
Aga.
Sen orada pusuyorsun. Ben neden kaçmadım ya? Bir kalple dalıyorum adama. Lagınız olayım oyun. Acaba bana bir şey puan kazanmadım. Chest açayım dur. Dur, açtım. Bir şey.
Aga, kız oyundan çıktı.
Ana.
Aga, ne oldu? Beni oyundan attı.
Ana, bugladılar arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Selim Bara da eve gitti arkadaşlar. Çünkü bugün Türkiye'ye taşınıyor arkadaşlar. Birazdan taşınır adamlar. Annesi arkada. Lan attı lan. Bugladınız mı? Dur bakayım. Ne oldu be? Ne oldu arkadaşlar? Merak ediyorum. Ne oldu abi? Abi. Attı. Neden atıyorsun oyun? Neden atıyorsun? Bir şey mi oldu abi, atıyorsun? Arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim isterseniz. Ve yorum atmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.